Ben arkadaşların adaletli davrandığını düşünüyorum. Güveniyorum hepsine. Umarım da öyle olur.
Peki sence sana vermiş oldukları adaletli puanlardan en düşüğü ve en yükseği kaç olabilir?
Ortalama bir rakam bekliyorum hepsinden. Yüksek veya düşük bir puan beklemiyorum.
Ortalama dediğin puan kaç peki?
Yani üçten fazla vermezler diye düşünüyorum ki vermiyorlar da.
Peki kiminle başlamak istersin Berivan?
Dilan'la başlamak istiyorum.
Dilancım gözümüz sende. Puanını aç lütfen.
Benim sana puanım
Bunu kendine yakıştırdın mı?
sadece emek puanı bu. Bir.
Bunu kendine yakıştırdın mı?
Çok yakıştırdım dünden sonra.
Yani sen bilenerek geldin.
Yo, bilenmedim.
Buradaki bu emeğe, e, oturmuş bir eve, buradaki yaşanmışlığa, buradaki yaşanmışlığa e, bir aile var.
Hangi emek? Ne var? Elinle yaptığın ne var? Emek diyorsun. Yaşanmışlığın seni ilgilendirir.
Bir aile var.
Ona girmeyelim.
Senin yaptığın çok büyük saygısızlık.
Ay benim ailem yok muydu?
Anladın mı? Ben hiç kimseye bir vermedim. Çünkü çok büyük, çok büyük bir saygı.
Bir vermedin, iki verdin.
Bir demek saygısızlık demek, iki demek beğenmemek demek.
İki verdin. Yo. Benim evime bir, benim evime iki saygısızlıktı.
Anladın mı? Bir saygısızlıktır yani.
Ama ben sırf bilenseydim ben iki verdiğin için iki verirdim.
Bilenerek geldin. Burası bilenecek bir yer değil. Yarışma.
Ben hiçbir şeyini beğenmedim.
Ee,
Neye iki vereceğim? Söyledim, yatak odanı beğenmedim, mutfağını beğenmedim, e, oturma odanı beğenmedim. E neye vereceğim bir puanı?
adaletli ve hakkaniyetli olduğunu düşünüyorsan, vicdanın rahatsa hiçbir problem yok.
Emeğine verdim. Sadece emeğine. Çok rahat, çok şükür çok rahat.
Burası seyirciler görüyor zaten.
O kadar rahat ki. Aynen öyle.
Seyirciler görüyor zaten. Burası birlik bir ev mi?
Kesinlikle.
Ya bu kadar ayıp bir şey olamaz.
Kesinlikle seyirciler görüyor. Dünden sonra seyirciler bu eve gerçekten bu puanın hak ettiğini benim açımdan, özellikle benim açımdan kesinlikle bana hak vereceklerini düşünüyorum. Verip vermemek onların tercihi.
Sen daha bir ev, sen sen dokuz aylık evlisin, ben altı yıllık evliyim.
Onlara göre hareket etmiyorum zaten. Kimseye göre hareket etmiyorum.
Bak ben altı yıllık evliyim, sen dokuz aylık evlisin.
Zamanın bir önemi yok. Zamanın bir önemi yok.
Senin evinde eşya yok, ofis, stüdyo olarak yaşıyorsunuz yani orada.
Sen hala hayattasın. Hayattasın sen hala. Hani hayattasın hala. Yo, ben eşimle çok mutluyum. Eğlenceli bir hayatımız var bizim. Sana da tavsiye ederim. Burada gerçekten matem havası var yani.
Ben ben senin ben senin kesinlikle adaletli olduğunu ve hakkaniyetli olduğunu düşünmüyorum.
Hayatım bana der misin?
Sadece bilenerek geldim, bilenerek geldim.
Sen bana der misin? Dilan sen bunu beğendin, şunu beğendin ama bir verdin.
Ama bilenecek tek kişi ben ben kalmıştım. Anladın mı?
Tamam, neyine puan vereceğim?
Bilenecek tek kişi ben kalmıştım.
Neyine puan vereceğim?
Bu yüzden hiçbir şey olmasa yediğin yemeğe puan vereceksin ya.
E tamam işte bu bir oğlu bir verdim.
Böyle içtiğin çaya puan vereceksin. Çok ayıp yaptın ya.
En en hakkaniyetli puanı veriyorum şu an. Hiç beğenmedim.
Çok ayıp yaptın.
Hiç be Sadece bir verdim emeğine.
Misafirperverliğim nerede benim? Bir yemek misafir, misafir Okey.
Emeğin işte misafirperverliğin emeğin, yaptığın yemekler.
Tamam. Yine saygımı çizgimi bozmuyorum kesinlikle. Hiç problem yok.
Bence de gerek yok. Hani ben de dün saygımı bozmadım ya, sen de bozma.
Bunu kendine yakıştırdıysan, bunu kendine yakıştırdıysan hiçbir problem yok.
Tamam, dün ben de hak etmediğim bir puan aldım. Saygımı bozmadım. Sen de bozma zaten.
Hiç problem yok Dilancığım.
Ne gerek var?
Dilancığım problem yok.
Tamam, bence de problem yok. Ha, şunu da söyleyeyim. Miray'ın evine daha sonra gidecek olsaydım Ve Miray'la öyle bir şey yaşamamış olsaydım Miray'a da bu puanı verirdim.
Benim evime bir, Miray'ın evine iki veriyor. Yani zaten ne bekliyorduk ki Dilan'dan?
Miray'ın evi seninkinden güzeldi ama.
Dilan, tab ne ben Miray evini beğendiğimi zaten beğendiğin eve iki verdim.
O yüzden iki verdim.
Ne bekliyorduk ki senden zaten?
Miray'ın saygısızlığından dolayı düşürdüm puanını.
Herkes kendi gününü bekliyormuş meğer, anladın mı?
Evet, kesinlikle öyle mi? Senin gözünü de hırs
Kesinlikle öyle.
De kişi kendinden bilir
bürümüş.
Herkes kendi
işi.
Hayır, senin gözünü de hırs
herkes kendi gününü
Demek ki sen de öyle yaptın.
bürümüş.
bekliyormuş. Ben yine çizgimi bozmadım.
Ee, hayır.
Hiçbir zaman saygısız da yapmadım. Misafirperverliğimi de bozmadım. Ama bir gerçekten çok büyük saygısızlık. Hala da savunuyorum.
Hiç de öyle düşünmüyorum.
Saygı, bana saygı.
Gayet verdiğin saygıyı aldın. Öyle düşün.
Dilancığım teşekkür ederim. Ben sana karşı saygımı bozmak istemiyorum.
Rica ederim canım benim. Rica ederim. Her zaman. Her zaman karşılıklıyım ben.
Ee, ama sen ya, görüyorlar ya. Hiçbir açıklama yapmak istemiyorum ben daha fazla.
İnsan öyle der tabii. Ne yapacaksın? Keşke şapkanın önüne alıp da bir düşünsen ben ne yaptım da, ben ne yaptım da bu kız bu aynı şekilde karşılık verdi.
Görüyorlar yani. Gör, tamam. Ee, ben bunu ayırt edemiyorum. Umarım seyirci ayırt edebiliyordur. E, görebiliyordur yani.
Ben eğer ben eğer bilenmiş olsaydım senin evine Miray'ın bilendikten sonra davrandığı gibi davranırdım.
Başka bir şey söylemiyorum.
Ben gayet de olumlu bir şekilde geldim.
Sen ne yaptın? Yüzümüze gülüp arkadan biri yazdın.
Güler yüzle geldim. Bak rica ettin, şarkı bile söyledim. Her şey yani gayet normal ilerledi.
Çok teşekkür ederim.
Ee, herhangi bir saygısızca davranışım oldu mu?
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hayır, oldu mu saygısızca bir davranışım davranış olarak? Olmadı. Demek ki neymiş? Saygı, saygı korunarak, saygı korunarak da bir şeyler ifade edilebilir.
Puana saklıyormuş.
Ben de bunu yaptım. Bunu da göstermiş oldum Miray sana. Bunu da sana söylüyorum.
Bir vermen demek normalde bütün hafta savunduğun şey misafirperverliği veriyordun ya o puanları. Bu kız sana bugün hiçbir ayıp etmedi. Tamam, evde hiçbir şey beğenmemiş olabilirsin ama sıfır vere, veremediğin için sıfır veremediğin için bir verebiliyorsun.
Hiçbir şey beğenmedim.
Eğer ki sıfırda bir puan olsaydı sen sıfır verecektin.
E
En azından şu kızın misafirperverliğine bile, yani evi beğenip beğenmemenle alakalı değildi.
verdim.
Hani bana dört verecektin de misafirperverliğimden dolayı iki vermiştin ya. Bu kızın evini beğenmediğin için bile en azından misafirperverliği için iki verebilirdin.
Haksız e, puanlamadan sonra ben de aynı şekilde e, bu puanı vermeye hak gördüm kendime. Eğer ben bugün iki verseydim kendime haksızlık ederdim.
Bizim aramızda bir tartışma vardı.
Anladın mı?
Bütün haftanın bütün haftanın başından beri aramızda bütün haftanın başından beri aramızda bir tartışma vardı.
Ben kendime saygı duyduğum için bu puanı veriyorum. Bunu bir idrak et önce, tamam mı canım?
Sürekli aramızda sürekli aramızda negatif bir elektrik oluşmuştu.
Senin sayende. E, tamam, bu senin sayende
Benim
Sen bana
oldu.
evimin bir olduğunu düşünebiliyor musunuz gerçekten?
misafir... Bir saniye, ben kendimi bir açıklayayım.
Size soruyorum. Evimin bir olduğunu düşünüyor musun Miray?
Ben de aynen böyle dün hayal kırıklığı,
Hayır, ben bir olduğunu düşünmüyorum.
Gülşah, benim evimin bir olduğunu düşünüyor musun?
hayal kırıklığı yaşamıştım. Aynı soruları ben de sordum dün dış ses,
Ee, onu puanımda
Hayır, o şu
biliyorsun.
göstereceğim.
anda onun gözü hırs bürümüş şu anda. Ben o yüzden bir şey diyemiyorum. Eğer ki senin evinin kaç puan olduğunu görmek istiyorsan kutumu açmak istiyorum.
Miraycığım sendeyiz. Puanını açabilirsin.
Benim sana puanım
Çok teşekkür ederim.
Ee, ben senin gerçekten misafirperverliğini, bu kibarlığını çok beğendim ve evinde e, gold dedin ve gold'un arkasında durmuşsun. Gold kendi içerisinde bir ahenk içinde gerçekten. Hani ben e, isterdim ki daha fazla puan verebileyim ama bu olduğunu düşünüyorum. Herhangi bir hırs içerisinde de değilim. E, zaten günümü de atlattım ikinci günden. Bu puanı da vermek zorunda değildim. İki de verebilirdim. Ya da e, ama hakkının bu olduğunu düşünüyorum. Ee, benim gözüm benim ev, benim evim benim gözüme dört puanlık bir evdi bu arada. Ee,
Ben geldiğim gün de söyledim. E, çıkarken puanlama yapıldıktan sonra kesinlikle bu şekilde olmasaydı yaşananlar senin evin gerçekten dört puanlıktı. Ben bunu söyledim zaten.
Geçmiş gitmiş, şimdi birbirlerine eğiliyorlar.
O gün de söyledim.
ben kimseyi eğlemiyorum.
En başında söyledik. Bu şekilde
Hakkaniyetli olanı söylüyorum.
Sen de benim evim,
Şu
konuştuk biz.
ben renkli ev dedim.
ana kadar sözümü kesmezsen sevinirim.
Gayet de arkasında durdum, rengarenkli. O zaman niye üç vermedin?
Saygılı ol. Saygılı ol. Ben şu anda kendimi açıklamaya çalışıyorum. Hepinizin evine verdiğim puanlardan sonuna kadar arkasındayım. Yani memnunum. Verdiğim puanları kafamı yastığa rahat bir şekilde koyabileceğim. O yüzden evinin üç puan olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sadece benim evimde renkli bir ev bekleniyordu. Gayet de renkliydi ya. Hani o yüzden üç puan verdim. İşte altının arkasında durdun dedi. O zaman bana niye üç puan vermedin?
Hayır, renkli bir ev değildi.
Ben de misafirperverdim sana.
Ben evin uyumuna, ahengine bakıyorum. Yani burada tamamlanmış bir ev var en azından.
Ya yaptığın
Senin evinde
Yaşanmış
yorumlarla verdiğim
tadilat.
var.
puan da uymuyor da neyse
Evet, bur- burada bir
Yaşanmışlık var.
ya.
aile evi var. Senin evin öğrenci eviydi yani, yalan değil.
Bir hadi tamam.
Öğrenci eviydi, bekar eviydi ve tamamlanmamış.
Bu kötü bir şey değil.
Burayı soruyoruz, burası tadilatta.
Ben bundan mutluluk duyarım.
Burayı soruyoruz, burası tadilatta. E o zaman niye katıldın yarışmaya?
Ben bundan mutluluk duyarım. Demek ki karakterim evlendikten sonra değişmemiş yani.
Tadilattaki bir evle, tadilattaki bir evle katılıyorsun ve tadilatı bitmiş olmasını, bitmiş olmasını hayal mi edeceğiz biz?
Hala zevklerim aynı demek ki. Tadilat dediğin sen baloz mu gördün? Bayoz, sen boyoz mu gördüğünde tadilattaki ev diyorsun?
Hayal mi etmemiz gerekiyor? E bir de koysaydın evin ortasına balyozunu.
Sadece boyaların, boyanın tonunu tutturmak, tutturmak için bir boya bekliyorum yani sipariş verdiğim yerden.
Tamam, evin ortasına bir de balyoz koysaydın.
Bundan başka bir şey yoktu yani.
Ya sen gerçekten gözüne hırs bürümüş.
Aynen hırs bürüdü gözüm, o yüzden böyle yaptım. Mutlu musun? Bu cevabı duymak istiyordun, o yüzden verdim.
Ya da haftanın başından beri böyleydi de oynuyordu.
Siz uyanmadınız da biraz geç oldu. Ben her zaman
Oynuyordu.
Bir şey diyeceğim, haftanın başından beri böyle olsaydı eğer ben Miray'a niye iki vereyim?
adaletli şekilde davranmaya çalıştım.
Haftanın son puanlamasında herkes eteğindeki taşları döküyor. Berivan, Özlem'le mi Gülşah'la mı devam edelim?
Özlem'le devam etmek istiyorum.
Özlemcim puanını açabilirsin.
Benim sana puanım.
Çok teşekkür ederim.
Ya ben zaten söylemiştim. Ben Gold'u seviyorum. Senin evinde de Gold var. Beğenmediğim ş- e, bu bu arada beğendiğim şeyler için beğenmediğim şeylerde çeyizini az buldum. Bunu zaten en başından beri sen de söylüyordun. Ve masa, masandaki yetersizliklerden dolayı verdim bu puanı.
Çok teşekkür ederim.
Berivan, ortalama üç puan beklediğini söylemiştin. Özlem ve Miray'ın puanlarından memnunsun gibime geliyor.
Ee, yani evet, Miray ve Özlem için evet.
Geriye sadece Gülşah'ın puanı kaldı. Dilersen onu da açıp toplam puanını görelim.
Olur, açalım.
Gülşah'cığım son olarak sen de puanını aç lütfen.
Benim sana puanım
Neden iki?
sadece emeklerine veriyorum. Mutfağını beğenemedim. Yatak odanı söyledim zaten. Yatak örtünü falan evet beğendim.
Gülşah, gerçekten bu evi kendi evinle kıyasladın mı?
Ne alaka? Ben kendi evime iki mi verdim?
Bu evi kendi evinle kıyasladın mı? Hiç düşündün mü?
Ne alaka?
Benim evim nasıl ya da onların evi nasıl diye düşündün mü?
E düşündüm. Ne demek istiyorsun yani şu an?
Gördün mü? Ev nasıl oturtulur gördün mü?
Ha bu mu yani? Gold kullanarak ev mi oturtturuluyor?
İki mi yani? İki mi yani bu ev? Bu ev iki mi?
Bana göre, bana göre bu hafta üç veya dört alacak bir ev vardı. O da Miray'ın eviydi. Onu çok beğendiğimi de dile getirmiştim. Ama yaptığı davranışlardan dolayı puanını kırdım.
Ona da iki verdim. <laughs> Çünkü sana iki verdik biz. Çünkü ikiyi hak ediyordu.
Evet, Dilan da bana iki vermişti. Ben de ona iki verdim değil mi?
O bir stratejiydi senin aranda.
Ben üçü, ben üçü.
Ben ondan adım kadar eminim. İlk günden itibaren de ben biliyordum ki senin herkese iki vereceğini. Çünkü sen belli ediyorsun artık böyle e, ben buyum diyorsun yani, anladın mı?
O zaman ben de biliyordum, niye, niye tepki gösteriyorsun o zaman?
Hiçbir problem yok ya.
Niye tepki gö- E demin Dilan'a diyordun ki bir puan evet çok yetersiz ama iki puan beğenmiyorum demek.
Hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Şu an verdiğim iki puanı niye? Ben senin evini beğenmememe niye tepki gösteriyorsun?
Gülşah'cığım problem yok.
Bu arada benim evimi küçümseyemezsin. Sen kendi evine bakıp bizim evlerimize bakıyor musun derken orada yaptığın mimik, jest ve mimiklerinde bile küçümseme görüyorum. Yaşanmışlık diyorsan hepimizin evlerinde yaşanmışlık var, tamam mı? O yüzden küçümseyerek asla konuşamazsın.
Seninle bizim, seninle bizim evliliklerimiz, evlilik senelerimiz aynı.
Hayır, bunu kabul etmiyorum ve seni dinlemek istemiyorum. İnan ki dinlemek istemiyorum.
Ee, bütün eşyaların demode, bütün eşyaları.
Evet, senin durumun olmuş. Altınların var hayatım. Altın bozdurup mobilya almışsın. Benim iki evladım var. Üçüncüye hamileyim. Benim kenarıya para atma gibi bir şey, mobilyaya para verme gibi bir durumum yoktu. Her sene mobilya e, modası geçtikçe mobilya alamazdım. Benim buydu ve bu şekilde katılmak istedim.
Sen mobilyalarını bir buçuk yıl önce almamış mıydın?
Bir buçuk yıl değil, iki buçuk yıl önce almıştım.
Tamam, bu kız da üç buçuk yıl önce almış.
Ee, üç buçuk yıl önce aldım ben de. Zevk meselesi işte. Bariz belli. Bu kadar.
Sen zevki sadece gold'dan ibaret görüyorsun herhalde.
Benim zevkim gold.
E tamam, demek ki olmamış, anlatabiliyor muyum? Olmamış yani.
Berivan, rakiplerinden dokuz puan topladın. Birazdan büyük finalde benim puanımı da öğreneceksin. Bugün bizi misafir ettiğin için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Hanımlar sıkı durun. Haftanın ödüllü oyununu kimin kazandığını açıklama zamanı geldi. Haftanın ödüllü oyununda ilk elenen isim dokuz dakika on dokuz saniye ile Dilancım sensin.
İnanmıyorum. O kadar da beklemiyordum.
Aa, kendine haksızlık etme. Bu sürenin içinde on saniye ceza süren de var.
Teşekkür ederim.
Haftanın ödüllü oyununa veda eden ikinci isim beş dakika kırk iki saniye ile Berivancım sen oldun. Bu süre yirmi saniye ceza süresi eklenmiş hali.
Yavaştı. Orada da zaten emindim yavaş olduğunu.
Haftanın ödüllü oyununda elenen bir diğer isim beş dakika beş saniye ile Gülşah sensin.
Ya <laughs> yine iyi sonuncu olmamışım. <laughs>
Bu süre yirmi saniye ceza eklenmiş hali. Normalde dört dakika kırk beş saniyede yarışmayı tamamladın. Haftanın en maharetli gelini Miray mı oldu yoksa Özlem mi? Haftanın ödüllü oyununda elenen son isim tam beş dakikayla Miray sen oldun. Kazanan Özlem.
Ben biliyordum. Dedim alkışlamayı hak ettim bence. Ben de tahmin ediyordum kendimin kazanacağını.
Miray, sen yirmi saniye ceza süresi almasaydın eğer kazanacaktın. Çünkü cezası süren dört dakika kırk saniye. Özlem'e birinciliği getiren süre ise dört dakika elli saniye. Böylece haftanın tek ceza süresi almayan gelini haftanın en maharetli gelini oldu. Özlemcim, ödülünü gelip alabilirsin.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok güzel bir halıya benziyor gerçekten.
Bence desenine bir bak. Mutfağına uyacağından eminim.
Evet, gerçekten bunu mutfakta kullanabilirim. Büyüklüğü de güzel. Teşekkür ederim. Zevkinize güveniyorduk bu, bu, bu haftaki hediyelerinizden.
Güle güle kullan Özlem. Miray'la ikiniz de on puandaydınız ancak kazandığın artı bir puan sayesinde on bir puanla liderlik koltuğuna oturdun. Bu puan sana yüz bin T L'yi de kazandıracak mı göreceğiz. Hanımlar hazırsanız şimdi büyük final zamanı.